Bir ülkeyi elif besinden alırsınız, ebcedine çıkarırsınız. Sonra Subhaneke'ye çıkarırsınız. Sonra Fatiha'ya çıkarırsınız. Orada da bir baş kaptırırsınız. Elem neşrahleke'ye çıkarırsınız. Orada da bir baş kaptırırsınız. Herkes bilmeyebilir bunu. Bu değişik kademelerde talebe o Kur'an kurslarında buralara gelince bir başarı olarak başı kapılır, o çocuğun evine götürülür, oradan bir mükafat koparılırdı. Bazen bir yumurta verirler, bazen de bir çift ayakkabı verirler. Efendim ammeye çıkınca bir cüz okudu artık bu. Yine bir baş kapma faslı yaşanır. Yasin'e çıkınca bir baş kapma faslı yaşanır. Hatmedince, Kur'an'ı hatmedince de adeta bir velime gibi, bir düğün yemeği gibi yemek verilirdi. Ben dört yaşındaydım. Kur'an'ı hatmettiğim zaman da bir düğün yemeği gibi yemek verildiğini hatırlıyorum. Hatta düğünün oluyor dediklerinde de demek onu da anlıyormuşum. Çok utandığımdan dolayı bana niye bunu söylüyorlar diye oturup ağladığımı hatırlıyorum. Niye beni böyle rezil ediyorlar düğünün oluyor demek suretiyle. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Baş kapmayı onun için dedim. Özür dilerim. Yine özrem minkum. Evet. Şimdi Elif badan alır. Kur'an'ı hatmettirir yani. Elhamdülillah Rabbil Alemin minel cinneti ve nas. Tamam yani zirveye çıktı. Şimdi bütün bunları bir millete kazandıran, bütün bunları bir topluma, bir camiaya kazandıran, yüreği varsa, yaptığı işlerde samimi ise, ihlaslıysa demesi gerekli olan şey Hazreti Yusuf gibi olmalıdır. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi olmalıdır. Ne İran fethedilmişti, ne de Roma fethedilmişti. Ama arkada peygamber gibi insanlar bırakmıştı. Bu Bekru, Ömer'u, Osmanu, Ali. Bu Bekru, Ömer'u, Osmanu, Ali bırakmıştı. Allah'ın izniyle o işi onlar yapacaktı. O da öbür alemin engin ufuklarından, rasathanelerinden, teleskoplarından o işi seyredecekti. Dünyada insanlar gelip koşup gelip alem seninle iftihar ediyor, bütün bunları sen yaptın demeyeceklerdi ona. Çünkü o bunu katiyen istemezdi. Cihan seninle iftihar ediyor, istemezdi bunları. Bu Bekir de istemezdi, Ömer'u de istemezdi, Hazreti Osman'ı da istemezdi, Ali Haydar da istemezdi bunu. Seyyidina Hazreti Yusuf gibi tevaffeni müslimen ve elhakne bis salihin. Ama o neyi gözetirdi? Ben ahirete yürüyorum. Bizden evvel giden ahbaba selam olsun erenler. Bizden geriye kalan ahbaba selam olsun erenler. Yahya Kemal'e ait.
Efendim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şuna baktı. Ebu Bekir kıvamında mı? Doğru duruyor mu? Ömer doğru duruyor mu? Ali doğru duruyor mu? Ve insanların duruşları onların arkasında doğru mu? Onun için son, o cemaatin son namaz kılmasına baktı. Perdeyi araladı mescitten. O mescide gitmişseniz o mescidin bir avuç toprağına canlarımız kurban olsun. O böyle kıbleye yakın bir yerdedir. Efendimiz hücre-i saadetlerinden çıkar, mihraba girerdi. Hücre-i saadetleri öyleydi. Oradan açıp Hazreti Ebubekir'in namaz kıldırdığını görüyor. Cemaat kemerbeste ubudiyet içinde Allah karşısında tebessüm buyuruyor. Allah'ın izniyle bu kale yıkılmaz. Bu sırlar çatlamaz Allah'ın izni ve inayetiyle. Yapılacak şeyler bunlarla yapılır. Bu artık bunların yaptığı şeylerle insanlar gelip bana sen yaptın bunları, alem seninle övünüyor, iftihar ediyor demezler. Ve o koca Yusuf da iffet abidesi, ismet abidesi, hikmet abidesi, fetanet abidesi Hazreti Yusuf, teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Beni Müslüm olarak, sana teslim olarak, İslam'ı yaşayan bir insan olarak ruhumun ufkuna yürüt ve elhikni bis salihin. Ötede atalarım İbrahim, İshak, Yakup, onların zümresine beni ilhak buyur. Adem'in, Nuh'un, Hud'un, Salih'in, Şuayb'in zümresine ilhak buyur diyor. Ben o günleri görmeyeyim. Hulase edecek olursak, sizden herhangi biriniz çok önemli bir fonksiyon eda etmiş, çok önemli bir misyonu temsil etmiş olabilir. Aklında şu olmalı: Allah bana daha çok şey yaptırmalı. Benim yerimde bir başka, bir taraftan şu, benim yerimde bir başkası olsaydı bu işin çehresi daha başka türlü olurdu. Demek ki ben biraz bu işin çehresini kararttım. İstanbul'u fethettim, Fatih oldum. Ben olmasaydım kim bilir, benim yerimde bir tanesi şimdi Belgrad'da çoktan fethetmişti. İnanın Viyana'da fethedilmişti. İnanın bu ses, bu soluk, o ruhi revani Muhammed'i Roma'da da şehval açmıştı sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bakmalıdır. Zannediyorum Fatih de böyle bakmıştır. İstanbul'u fethetmekle övünmemiştir. Zannediyorum böyle bakmıştır. Demiştir ki benim yerimde birisi olsaydı bu başka türlü olurdu. Bir taraftan kendine böyle bakması lazım. Yani bir gayyadan bir toplumu çıkaran insan, bir zirveye koyan insan, orada elli türlü başarılarla taçlandıran insan, benim yerimde bir başkası olsaydı bu işin çehresi başka türlü olurdu demesi insancadır. Diğeri değil. Diğeri değil. Benim yaptığımın rüyasını başkaları göremez. Bu değil.
Bir diğer taraftan da Allah'ım benim sayu gayretime terettüp edecek bir şeyler varsa onları bana göstermek suretiyle innen nefse le emmâretun bisu, nefis şiddetle fenalığa amirdir. Kalkar o zaman da beni gurura sevk edebilir. Kibre sevk edebilir. Başardım bak falan der bana. O şeytanın oynayacağı oyunlar çok farklıdır. Onun için ben, benim başardığım gibi görülen o işlerin sonucunu bana gösterme Allah'ım. O işler olacağı zaman beni al nezd-i üluhiyetine, o işler nasıl olursa olsun. İkinci fasılda da bu olmalıdır. O şiirin bir mısrağı bu, ikinci mısrağı da bu olmalıdır. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. İnanarak bunu söylemiyorsam Allah'a karşı yalan söylüyorum. Vesselam ve aleykümselam.